Gel. Evet arkadaşlar. K9 Lena'yla biraz oyun oynayacağız. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel, gel, gel. Lena. Lena gel. Gel kızım. Gel. Al. Al Lena. Gel. Lena. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gel. Lena. Lena buraya gel. Buraya gel. Al. Gel. Gel buraya. Al gel. Getir. Getir. Aferin. Al kızım. Al. Lena. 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 Gel. Bekle. İnat etti, gelmiyor. Dur. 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 Evet, süper. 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 Lena bekle, bekle. Bekle, bekle, bekle. Otur. Bekle. Bekle. Oba. Lena, zıpla. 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 Lena. <laughs> Üstüme atlayacağım. Lena bekle. Dur. Bas. Bas, bas, bas. Bekle. Acayip inatçı. Oğlum nasıl çekiyorsun öyle? Dur. Lena. Hayır. Şşş. Şşş. Dur. Otur. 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 Hayır. Vermiyor. Yoruldu. Bayağıdır oynuyoruz. İyi ter attık. Gel buraya. Gel hadi gidelim. Hadi gel. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Lena. Lena. Dur. Dur. Bekle. Bekle. Otur. Otur. Tamam. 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 Tamam dur. Tamam. Dur. Tamam otur. Al. Al. Otur. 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 Vay uyanık vay.
Yoruldum ben senin yüzünden. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Lena. Gelsene buraya. Lena. Gel kızım. Gel. Al. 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 İpi bırakmadan da gelmiyor. <laughs> Gel buraya. Aferin benim kızıma. Biraz kandırayım onu. İpi alayım. Az bir bırak ya. Az bırak. Az bırak. Bırak. Tamam. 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 Aferin benim kızıma. Tamam. Tamam. Dur. Lena. Şşş. Hayır. Bırakmıyor arkadaşlar. Canını verecek, ipi vermeyecek. Neyse, bugünlük bu kadar yeter.